Durmaları adına.
Zaten söylenecek şeyleri söyledik ama şuna kesinlikle dikkat etsinler.
Evet, evet.
Sivil toplum örgütleri son günlerde, yani ben kendi örgütümden söz ediyorum. Tabii Almanya Türk toplumundan federal düzeyde örgütlenmiş bir kurum, Baden-Württemberg Türk Toplumu. Bizim yaptığımız çalışmalara biraz daha kulak versinler. Neler yapıyor diye bize sorsunlar. Bizim çalışmalarımıza katılsınlar. Gerçekten zarar görmeyecekler. Katılanlardan bunu da öğrenebilirler. Yararlı oluyor. Çünkü sivil toplum örgütleri olmadığı sürece Almanya'da bizim düşüncelerimizi, bizim çıkarlarımızı savunacak başka kurumların olması mümkün değil. Yani başkaları bizim çıkarlarımızı savunmaz. Eğer savunulacaksa, geliştirilecekse, değiştirilecekse, iyileştirilecekse bunu ancak biz birlikte yapabiliriz.
Oldu. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Guten Tag. Karıdaki surata bak.
He, Mehmet.
Heh.
Nehmen Sie Platz.
Çök Ümmü, hadi çök bakalım. Dur kız salak, nereye çöküyorsun, Allah canını almasın Fikriye be. Tarlada mıyız kız, tarlada mıyız he? 30 yıldır Almanya'da yaşıyor be. Beni burada öyle... Entschuldigung.
Christian'a Beratung yapalım papa. Yani ona soralım.
Kim dedin?
Christian.
Hristiyan, Müslüman olsa daha iyi değil mi? En iyisi ben Türk danışa gideyim. Guten Tag.
Guten Tag.
Ben de öteki karıya diyeyim bari ha, gönlü kalmasın.
Gel gel gel.
Guten Tag, Frauen unter Frauen. Guten Tag.
Ja, Frauensolidarität, herrlich. Guten Tag. Wie kann ich Ihnen behilflich sein?
Her şey bitte.
Sie wünschen?
He?
Was möchten Sie?
Möchten. Möchten. Bak bunu kaptırdım. Wir möchten neue Angemeldungen.
Anmeldungen.
Ja, neue Angemeldungen.
İşte geldim.
Bu ne? Ana!
Aman Allah'ım. Buyurun çaylarınızı Zehra Hanım teyze. Papa, ben bu akşam eve gelmem. Diskoya gideceğiz. Gece de Christian'da kalırım.
Christian bizim kızın erkek arkadaşı oluyor Zehra bacım. Nasıl deniyordu kız?
Boyfriend.
Evet, boyfriend'i and friend'i. Benim kıza Zehra bacım boyfriend çok biliyor mu?
Tövbe, tövbe estağfurullah. Kız Fikriye, bu ne kılık, bu ne hal, bu ne vaziyet?
Sen devam et, devam et.
Sizin bu yeğenin adı neydi Zehra Hanım teyze?
Sadun kız gözün kör olası yukarıda o kadar ezberlettim sana.
Sadun, sen de tanseni yaparsın değil mi? Çakkıdı çıkkıdı oynayalım mı? Alttan üstten hoplatalım mı?
Sevgili seyircilerimiz, Bizim İnsanımız programının sonuna geldik. Ama haftaya yine sizlerle birlikte olacağız. Bizlere her konuda yazabilir ya da bizi arayabilirsiniz. Bize bildirdiğiniz takdirde yapacağınız organize konser ya da dernek çalışmalarınızda yanınızda olacağız. Haftaya tekrar Show Türk ekranlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.